Evet, yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yan tarafımızda Beylikova Belediyesi kapalı spor salonu olduğuna göre Beylikova'dayız demektir. Beylikova'dayız yani. Tabii şu an siz yazıyı okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama Beylikova'dayız. Şurası pancar fabrikası. Bakın tırlar gelmiş. Burada pancar fabrikası <laughs> değil de kantar. Çiftçilerin pancar harman sezonunda buraya çektikleri pancarları şimdi tırlara sarıp fabrikalara çekiyorlar sanırım. Şimdi bir tane çizelimiz var, hatırlarsınız 9'luydu. Kırmızı renk 9'lu çizel diye geçiyor. Bir videoda söylemiştim, bayağı oldu, onu 13'lüye çevireceğiz diye. Şöyle çevirecektik. Onu fabrikaya tekrar gönderecektik. Özdemir marka fabrikaya tekrar gönderip ona 4 tane ayak eklenecekti. 4 tane ayak eklenince 13'lü olacaktı. Ya biz bunun için çizeli fabrikaya gönderdik fakat orada üretimhanede o şekilde olmayacağını, o yüzden direkt bir tane yeni 13'lü yapmışlar. Yani yeni sıfır bir ekipman geldi şu an. Onu almaya gidiyoruz. Geldim zaten, şu an ilçedeyim. Birazdan ekipmancıya gireceğiz. Bora Ticaret. Buradan Özgür Bora abiye selamlar. 13'lü çizel bayağı bir kalın oldu yalnız. Şimdi zaten bu traktör 110 beygir. Normalde onu şeyde çekemez. Mısır yeridir, pancar yeridir, bunları patlatırken çekemez. Yani zaten biz şu an bu çizeli yaptırma amacımız şeydi. Sürlü mısır yerlerini ikilemek. Yani şöyle atıyorum mesela sürdük, üstünden bir kere çizel çekeceğiz. Bu. Maksat saplar karışsın. Yine bu 13 çizelle falan şeyde de gider tabii. Anız yerlerde mesela atıyorum arpa buğday anızlarında yine gider de zaten biz arpa buğday anızlarında ya da herhangi bir yerde çizel pek kullanmıyoruz. Belli de olmaz, belki mısır yerlerine de gider ama çok zorlar. 13 çizel çünkü baya baya bir iş yani. Zaten şimdi siz de göreceksiniz, baya baya bir yer götürüyor yani arkada. İş genişliği bayağı bir oldu. Arkasında bir de merdane olsa güzel olurdu ama babam pek sağlıklı bakmıyor ona. Buralar sanayi sayılabilir. Şuralar elektrikçi ve bir tane motor ustası var. Ercan Usta ve İbrahim Usta. Evet, Bora Ticaret'e geldik. Sinyal vermeye gerek yok. Bomboş yol zaten. Çizel şurada ve uf, bu ne böyle ya? Çok büyük olmuş ya. <laughs> Yola sığmaz bu ya. İnanılmaz büyük olmuş. Şimdi kamera nasıl yansır bilmiyorum ama gerçekte bayağı bir duruyor yani.
Özdemir Tarım Makineleri. Şu kollarımızı bindirelim yavaştan, kollarımızı insin aşağıya. Traktör soğuk olduğunda kollar biraz yavaş iniyor tabii. Selamünaleyküm.
Tamam böyle mi olması ya?
Niye?
Bu kadar olur ya.
Çok büyük olmuş bu ya.
He?
Çok büyük olmuş ya.
Büyük mü olmuş?
Olmamış.
Biz.
3.
Size takıyorsun değil mi?
Tak abi ya, üstte tak ya.
Çekilmeli be.
Şöyle takalım.
Az daha yüklenmesi.
Tamam.
Orayı niye piston yapmamışlar?
Ne bileyim ya. Koymamışlar pistonla orta kol. Neyse kolay oldu. Tamam.
Bunun öbür kanalını da açayım mı? Çıkabilecek miyim? Çıkar mı?
Çıkar herhalde ya, bilmiyorum ki.
Açar. Aç.
Arkadaşlar ekipman bu. Nasıl hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Burada farklı ekipmanlar da var bakın. Beşli pulluk yeni mibzerler, ilaç makineleri gelmiş, holderler. Şu tırmıklar gelmiş yeni. Bunlar daha doğrusu çoğu sipariş üzerine geliyor da. Yani daha şey olmamış. Sipariş verenler siparişlerini gelip almamışlar. Sanırım ya da bilmiyorum. Belki de satılmak için burada yani. Ekipmanımızı aldık. Evet. Ben de şöyle görün. Çok yalnız dışarıda geliyor ya. Bu kadar. Ben bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Bir de yukarıya takınca ayakları biraz şeyde kaldı ya. Aşağıda kaldı makine. Ama yine bayağı fark var arasında ya. Yere çarpmaz herhalde. Şurayı kapatalım. Kilitleyelim. Uf, şu an aynadan kendimi görüyorum. Dışarıdan 4 ayak dışarıda. Yani 9'luyken tam arkasına göreymiş sanırım. Şu an 2 ayak dışarıda. Yavaş yavaş köye doğru gidelim. Türk bayrağı aslı traktörün şurasına dalgalanıyor sürekli. Anam bu ne sallanmak böyle anam. Şurada ufak bir kasis var. Şurada bir yavaşlayalım. Hops. Ya su şu sesi sürekli şuradan öne doğru geliyor. Şunu şuradaki şeye göze koyalım ya. Şurada bakın şöyle güzel kullanışlı bir malzeme gözümüz var. Direkt mesela 1,5 litreliği aldı içine. <laughs> Ey bu ne böyle be.
Yolda denesek mi acaba, yol üstündeki bir tarlada? Şöyle boş tanıdığım bir tarlası varsa girelim, şöyle bir 5-10 metre yürümeyi deneyelim olmazsa. Ağır olmuş sanki biraz. Ya da ama ne kadar ağır olabilir ki ya, çizer sonuçta. Ama çok sallanıyor motor nedense. Evet arkadaşlar, şu tarla bizim. Şurada bir deneyelim bakalım acaba mısır yerine nasıl gidecek. Ops. Aşağıda olduğu için şey oldu şu an. Ayaklar yere sürttü. Biz buraya en iyisi geri geri çıkalım arkadaşlar. Geri geri çap çıkalım. Heh, böyle çıktı. Bakalım nasıl olacak. Şuradan düz yastık başından mı gitsek ki ya? Yastık başından gidelim bence. Hiç şurayı şey yapmayalım. Hem yastık başı biraz kabarsın. Çok eziliyor yastık başları. Şunu kaldıralım. Hassasiyeti şöyle alalım. Şunu da tamam, bu sonda olsun. Yani değil. Çift çeker açalım. Vitesi 9'a getirelim. Bu hızlı çekiliyor çünkü. Şimdi makine biraz ayar istiyor da. Oo iyi. Evet, makine biraz ayar istiyor. Bir dakika, sadece orta koldan biraz kastıracağız, yetecek. Bayağı bir kastıracakmışız orta koldan arkadaşlar. <laughs> Kalk bakayım. İn bakayım. Güzelce bir kalk bakayım.
Şimdi iki ayak tam tekerlerin oraya geliyor. Bastığınız yerde patlatıyor. Zaten çizel de böyle patlatmaya yer kalmaz da. Üstündeki mont yeni yağlanmasın diye şey yapamıyorum ya. Şöyle iyi rahat çeviremiyorum yani. Yalnız az önce arkalar şöyle biraz hakkıyla batınca motor gevrer gibi oldu biraz. Bir kat daha şuraya çevirelim de deneyelim bakalım. Heh. Yine tam düz olmuş aslında, baya baya olmuş. Ya çok da ince ayar yapmamıza gerek yok. Şu an sadece denediğimiz için. İyi ya, gidiyor. Biraz derinleşmek istiyorum. Ops, kesildik. <laughs> Şu derinlikte bitti arkadaşlar. Şanzımana baksanıza, şanzıman. Her yerden ayrı ses geliyor. Oy. Ya makinede biraz dengesizlik var bir de. Şu taraf daha doğrusu kollar eşit ama tarladan da olabilir. Mesela şu taraf daha fazla batıyor şu an. Şurası çizip geliyor biraz. Ama yukarıda öyle değildi. Biraz batınca sağ taraf çok batıyor. Motorun canı gidiyor.
Baksana da şuna ya. Can spek bu. Biraz böyle kullanırsak daha uygun bir tavla lazım buna. <laughs> İyi ya. Güzel olmuş yani. Güzel güzel. Zaten bunu böyle sürülmüş gibi yerde çekeceğiz yani. Pulluk atılmış yerde çekeceğiz. Bakın şurada bir soğan yeri var. Girelim mi bir sıra? Az bir şey. Emrah abinin. Bir şey demez herhalde. Çok zıplıyoruz yalnız ya. Şuraya hafif bir girelim yalnız ama bu toprak çok oturmuş gibi duruyor ha. Soğan tarlasıydı burası. Şimdi burada arkadaşlar şununla gitmez. Mecbur ufak takviye alacağız. Bir çiftçi geri takalım. Dengesizlik var ya. Vallahi anızı bozar gibi duruyor ya. Oha saplandım. Lan sen gel motor istop ettir ya. Kaldıramadı bak, hassasiyet şu an birde. Mecbur biz kaldıracağız. Korumaya almış. Yani arkadaşlar evet biraz zor bir iş oldu. İstop ettirdiğim kısmı unutalım. <laughs> Zor ya, bunu mısır yerinde pancar yerine falan çekemez zaten. Zaten bunu biliyorduk da. İkileme de gider ya.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Ekipmanımızı aldık. Ufak çaplı bir denedik. Şu kadar işte 10 metre. Şimdi evimize gidiyoruz. Artık eve gider salarız bu tarafa. Böyle evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dakika. Camı kapatayım. Çiftçi gelen çıkardım. Çiftçi gelen duruyor. Evet, görüşmek üzere.